İşte beklediğiniz o video geldi. Nulls Brawl nasıl yüklenir şimdi onu size göstereceğim. İlk önce Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Sonra arama kısmına hemencik geliyorsunuz.
Gel.
Bismillah.
Gel oradan. Gel buraya.
Çok güzel. Tamam bekle.
Gel yukarı buradasın.
Tamam arkadaşlar bir dakika bekleyin. Şimdi arama kısmına bir dakika. Çıkmıyor benim klavye. Şu böyle Nulls Brawl yazın arkadaşlar. Brawl yazın. Ondan sonra arama kısmına basın. Bekleyin birazcık arkadaşlar. Benim internet çıkmadığı için yani böyle oluyor. Bekleyin. Bir dakika. Siz bir bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dakika. Nasıl arıyorsunuz arkadaşlar. Bekleyin. Sonra karşınıza şöyle bir Nulls Brawl APK indir official mafya diye bir şeyler çıkacak. Ondan sonra bu siteye basıyorsunuz arkadaşlar. Basalım. Arkadaşlar dışarıdan boş boş sesler yapıyorlar, siz takmayın. Ondan sonra karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Buraya Nulls Brawl APK indir diye bir şey çıkıyor. Oraya basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra yine mod APK indir diye bir şey çıkıyor. Yine basıyorsunuz. Ondan sonra yine basıyorsunuz. Ben yüklediğim için arkadaşlar yani neyse. Ondan sonra böyle ayrıntılar diye bir şey var arkadaşlar. Geliyorsunuz. Zaten ben indirdiğim için indirmeme gerek yok arkadaşlar. Bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Bay bay.